Gel ey dağların rüzgarı, gel ne olur yüreğimin misafiri ol bu gece. Koy başını dizime usulca, anlat, çocuklarımdan bahset bana. Düşerken toprağa dal dal, son defa çarparken yürek, gözlerinde bir vasiyet gibi yanan umudu anlat bana. Benim de oğullarım vardı o dağlarda. Yırtıcı hayalleri vardı, zarif sevdaları vardı. Ay ışığı gibi esrarlı, gün ışığı gibi eşkere. Söyle, yoldaş oldun mu onlara? Hani karayağız yaz gecelerinde dans ederdi ya yıldızlar gökyüzünde. Hani zemheride azgın fırtınalarında Zagrosların yanardı, çürürdü ya bedenler. Hani cesurdu, şövalyesiydi aşkın, dağların delikanlısıydı hani. Tanıdın mı oğlumu, kalbimin yoldaşı Rahman'ı, tanıdın mı? Söyle. Hani gülünce bahar akardı peşinden, ağaçlar çiçeğe dururdu, güneş gülümserdi sımsıcak. Hani dört mevsim reyhan kokardı saçları, Fırat Dicle'ye, Zin Mem'e kavuşurdu sevdasında. Yüreğimin sevgilisiydi hani, gördün mü Soro'yu, gördün mü gözümün ışığı?